Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere muvazzaf astsubay temini ile ilgili sık sorulan sorulardan bahsedeceğim. İçeriğimize geçmeden önce bizlere destek olabilmek için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve değerli görüşlerinizi bizlere iletmeyi lütfen unutmayın. Muvazzaf astsubaylık için başvurular nasıl yapılmaktadır? Muvazzaf subay temini kapsamında başvurular sadece her temin döneminde personel temin nokta m s b nokta gov nokta t r genel ağ adresinde yayımlanan çevrimiçi başvuru formu doldurularak yapılmaktadır. Bunun dışında posta, belge geçer, C V veya dilekçe yoluyla yapılan başvurular kabul edilmemektedir. Muvazzaf astsubaylık için genel başvuru şartları nelerdir? Dış kaynaktan Muvazzaf Astsubay Temin Yönetmeliği'nin altıncı maddesinde düzenlenmiş olan muvazzaf astsubay adaylarında aranacak nitelikler ile başvuru kılavuzlarında belirtilen sınıf ve branşlar için gerekli olan başvuru koşullarını taşımaktır. Muvazzaf astsubaylık başvurusunda öğrenim şartı nedir? Başvuru kılavuzunda sınıflara göre kaynak olarak belirlenen iki yıllık meslek yüksekokulu bölümlerinden veyahut da dört yıllık fakülte yüksekokulu bölümlerinden mezun olma şartı aranmaktadır arkadaşlar. Muvazzaf astsubaylık başvurusunda yaş şartı nedir? dört yıl ve daha fazla süreli yüksek öğrenimini bitirenler için başvuru yapılan yılın Ocak ayının ilk günü itibariyle, dikkat edin, yirmi yedi yaşını bitirmemiş olmak, daha süreli yüksek öğrenimini bitirenler için de başvuru yapılan yılın Ocak ayının ilk günü itibariyle yirmi beş yaşını bitirmemiş olmak şartları aranmaktadır arkadaşlar. Muvazzaf astsubay başvurusunda askerlik şartı nedir? Bu başvuruda arkadaşlar kesinlikle bir asker şartı, askerlik şartı aranmıyor. Askerlik hizmetini yaparken tezkere bırakarak muvazzaf astsubay olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nde kalınabiliyor mu? Tezkere bırakarak askerde kalma şeklinde bir uygulama mevcut değildir arkadaşlar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görevli sivil memur ve işçiler ile askerlik hizmetini yapmakta olanlar muvazzaf astsubaylığa müracaat edebilirler mi? Evet arkadaşlar, başvuru yapabilirler ancak başvuru kılavuzlarında belirtilen şartları taşımaları ve görevli bulundukları birlik ve kurumlardaki üç sicil amirinden muvazzaf astsubay olur kayıtlı nitelik, kayıtlı nitelik belgesini almış olmaları gerekmektedir.
Muvazzaf astsubay başvurusunda sağlık şartı nedir? <clears throat> Sınav aşamalarında başarılı olan tüm adaylar on bir Kasım iki bin on altı tarihli ve yirmi dokuz bin sekiz yüz seksen beş sayılı resmi gazetede yayımlanan Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı Sağlık Yeteneği Yönetmeliğinde belirtilen, Sağlık Bakanlığı'nca belirlenmiş olan Engelli Sağlık Kurulu raporu vermeye yetkili sağlık kuruluşlarına sevk edilecektir. Adayların bu hastanelerden başvuru kılavuzunda belirtilen sağlık raporunu veya sağlık raporlarını almaları gerekmektedir. Muvazzaf astsubaylığa ön başvuru yapan adaylar ön başvuru sonuçlarını yani yazılı sınav çağrılarını nasıl öğrenecektir? Muvazzaf astsubaylığa ön başvuru sonuçlarının hangi tarihte yayımlanacağı başvuru kılavuzu faaliyet takviminde belirtilmektedir. Ön başvuru sonuçları belirtilen tarih aralıklarında personel temin nokta m s b nokta gov nokta t r adresinde tebliğ niteliğinde yayımlanmaktadır. Muvazzaf astsubay seçim aşaması sınavları hangi aşamalardan oluşmaktadır? Genel ağ üzerinden ön başvuruların alınması, kılavuzda belirtilmiş olması durumunda birinci seçim aşaması yani yazılı sınav, son olarak da ikinci seçim aşaması olmak üzere üç aşamadan oluşur. Az önceki sorumuzun devamı niteliğinde ikinci seçim aşaması da aşağıda belirtilen aşamalardan oluşmaktadır arkadaşlar. İlk aşama evrak kontrol, ikinci aşama fiziki değerlendirme, üçüncü aşama kişilik değerlendirme testi, dördüncü aşama fiziki yeterlilik testi ve son aşama mülakat olmaktadır arkadaşlar. Muvazzaf astsubay adaylarına yapılan yazılı sınavın içeriği nedir? Muvazzaf astsubay temininde K P S S puan şartı aranmayan sınıflara müracaat eden adaylar genel kültür sınavına tabi tutulmaktadır. Muvazzaf astsubay adaylarına uygulanan genel kültür sınavı soruları hangi konuları kapsamaktadır? Adaylara uygulanan genel kültür yazılı sınavında Türkçe, Atatürk ilkeleri ve İnkılap tarihi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'yla Türkiye coğrafyası konularından sorular sorulmaktadır. Muvazzaf astsubay adaylarının yazılı sınava itiraz hakkı var mıdır? İtiraz süresi ne kadardır? Adayların yazılı sınav sonuçlarına itiraz hakkı bulunmaktadır. Bu süre yazılı sınav sonuçlarının açıklandığı tarihten itibaren başlamakta ve itirazlar beş iş günü içerisinde dilekçe ile Milli Savunma Bakanlığı Personel Temin Daire Başkanlığı'na Cebeci Ankara'ya yapılmaktadır.
Ön başvurusu kabul edilen adaylar ikinci seçim aşaması sınavı aşamalarına gelirken beraberinde hangi belgeleri getirmeleri gerekmektedir? Adayların getirmeleri gereken belgeler ve doldurmaları gereken formlar başvuru kılavuzunda ayrıntılı bir şekilde belirtilmektedir arkadaşlar. Evrak kontrol aşamasında hangi işlemler uygulanmaktadır? Yazılı sınavı kazanan adayların ikinci seçim aşaması sınavlarına gelirken getirecekleri belgeler kayıt kabul komisyonunca teslim alınmakta ve adayların başvuru şartlarını taşıyıp taşımadıkları kontrol edilmektedir. Fiziki değerlendirme aşamasında nelere bakılmaktadır? Evrak kontrol aşamasında kabul edilen adaylar, Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı Sağlık Yeteneği Yönetmeliği esaslarına göre fiziki değerlendirmeye tabi tutularak adayların boy ve kilo standartlarına uygun olup olmadıkları kontrol edilmektedir. Fiziki değerlendirme aşamasında elenen adayların itiraz hakkı var mıdır? Bu aşamada kabul edilmeyen adayın sınav merkezinden ayrılmadan ve aynı gün içerisinde olmak şartıyla itirazı kabul edilecektir. İtiraz durumunda farklı ölçüm cihazları ile tekrar yapılacak ölçüm ve değerlendirme sonucuna ikinci bir itiraz hakkı yoktur. Kişilik değerlendirme testi neden yapılmaktadır? Puanlamaya etkisi var mıdır? Kişilik değerlendirme testi nota tahvil edilmemektedir. Mülakat sınavında kanaat oluşturmaya yardımcı olmaktadır sadece. Fiziki yeterlilik testi hangi aşamalardan oluşmaktadır ve standartları nelerdir? Kılavuzda belirtilen ve ilave standartlara ihtiyaç duyulan sınıf veya branşlar hariç olmak üzere fiziki yeterlilik testi bin beş yüz metre koşusu, mekik ve şınav branşlarından oluşmaktadır. Standartları ise başvuru kılavuzunda belirtilmiştir arkadaşlar. Fiziki yeterlilik testinden elenen adayların itiraz hakkı var mıdır? Aday başarısız olduğu her branş için itiraz hakkına sahiptir. İtiraz etmek isteyenler taleplerini aynı gün içerisinde seçim aşamalarının icra edildiği bölgeyi terk etmeden sonuç tebliğ komisyonuna iletecektir. İtiraz eden aday ilgili branştan tekrar tabi, tabi teste tutulmak üzere ilgili istasyona gönderilecektir. İtiraz sonucu sözlü olarak bildirilecek, komisyonun değerlendirmesi nihai karar olup ikinci bir itiraz hakkı söz konusu olarak verilmeyecektir.
Mülakat sınavının amacı nedir? Mülakat, adaylarda bulunması gereken ve testlerle tespiti mümkün olmayan niteliklere, niteliklere adayın sahip olup olmadığını tespit etmek, adayın diğer aşamalarda ölçülemeyen kişisel özelliklerin değerlendirilmesini sağlamak maksadıyla yeterli bir zaman içerisinde adayın geçmişi, kişiliği, psikolojik yapısı, kendini ifade edebilme yeteneği ve askerlik mesleğine ön yeterliliğinin tespiti gibi konuların değerlendirildiği planlı bir görüşmedir. Doktora veya yüksek lisansı olanlara ek puan verilmekte midir? Milli Savunma Bakanlığı'nca aksi emredilmedikçe doktora ve yüksek lisansı olanlara ek puan verilmemektedir arkadaşlar. Sınavların değerlendirme esasları nelerdir? Milli Savunma Bakanlığı'nca adayların tabi oldukları sınavların ağırlık oranları belirlenmekte ve ilgili temin kılavuzunda yayımlanmaktadır. Adayların başarı sıralaması bu oranlar ve kılavuzda yayımlanan esaslara göre belirlenmektedir. Başarılı olan adayların sınıflandırma işlemleri nasıl yapılmaktadır? Başarılı olan adaylar sonuç puanına göre en yüksek puanlıdan başlamak üzere sıralanmaktadır. Sınıflandırmada öncelik sırası, kuvvet ihtiyacı, adayların bitirdikleri bölüm ve adayların tercihi şeklinde olmaktadır. Adaylar istemeleri durumunda kaynak okula uygun olarak tercihleri haricinde de idarenin ihtiyacı doğrultusunda yerleştirilebilmektedir. İkinci seçim aşaması sınav sonuçları adaylara nasıl duyurulmaktadır? İcra edilen sınavlar sonucunda başarılı olan adayların başarı sıralaması başvuru kılavuzunda belirtilen tarihte personel temin nokta m s b nokta gov nokta t r genel ağ adresinde yayımlanmaktadır. İkinci aşama seçim sınavlarında başarılı olan adaylar sınavdan sonra ne işlem yapacaktır? Adayların sağlık raporu işlemleri için kendilerine tebliğ edilen tarihte belirlenen sağlık kuruluşuna başvurup muayene işlemlerini başlatmaları ve sağlık kuruluşu tarafından kendilerine verilen sağlık kurulu raporunun kılavuzda belirtilen süre içerisinde M S B Personel Temin Daire Başkanlığı'na ulaştırılmasını sağlamaları gerekmektedir. Olumsuz sağlık raporu alan muvazzaf astsubay adaylarının rapora itiraz hakkı var mıdır? Olumsuz rapor alan muvazzaf astsubay adaylarının rapora itiraz hakkı bulunmaktadır arkadaşlar.
Olumsuz sağlık raporuna itiraz işlemi nasıl yapılmaktadır? Yetkili sağlık kurulu tarafından verilen raporlara tebliğ tarihinden itibaren, dikkat edin, üç iş günü içinde itiraz edilebilmektedir. Aday tarafından itiraz edildiği takdirde itiraz dilekçesi o yerin İl Sağlık Müdürlüğü'nce ilk raporun tasdikli bir örneği ile birlikte en yakın engelli sağlık kurulu rapor vermeye yetkili sağlık kuruluşlarına sevk edilmekte, birinci ve ikinci rapor kararları aynı olursa karar kesinlik kazanmaktadır. Yine bir önceki sorumuzun devamı niteliğinde çelişki halinde hasta İl Sağlık Müdürlüğü'nün belirleyeceği bir hakem hastaneye gönderilmekte olup bu hastanenin sağlık kuruluşunca verilen karar kesinleşmektedir. İtiraz işlemleri on dokuz bin dokuz yüz seksen iki tarihli F sekiz Taksim beş bin üç yüz on dokuz sayılı Bakanlar Kurulu kararıyla yürürlüğe konulan yataklı tedavi kurumları işletme yönetmeliği ve Sağlık Bakanlığı sağlık raporlarına ilişkin usul ve esaslarda belirtilen hükümlere göre yürütülmektedir. Muvazzaf astsubay temini kapsamında başarılı olan adaylar sağlık raporu ve güvenlik soruşturması işlemlerini nereden takip edebilmektedir? Adaylar personel temin nokta m s b nokta gov nokta t r genel ağ adresinden başvuru yaptıkları temin türü ve dönemine göre vatandaş, vatandaşlık numaralarıyla, numaralarıyla işlemlerinin ne aşamada olduğunu takip edebilmektedir. Muvazzaf astsubay adaylarının eğitime çağrı tebligatları nasıl yapılmaktadır? Sağlık raporu ve güvenlik soruşturması olumlu sonuçlanan adayların eğitime çağrı tebligatları personel temin nokta m s b nokta gov nokta t r adresinden ve adayların belirttiği cep telefonuna kısa mesaj ile yapılmaktadır. Dış kaynaktan muvazzaf astsubaylığa geçirilenlerin rütbe bekleme süreleri ne kadardır? Dış kaynaktan muvazzaf astsubaylığa alınanların rütbe bekleme süreleri dokuz yüz yirmi altı sayılı T S K Personel Kanunu'nda muvazzaf astsubaylar için belirlenen sürelerdir. Dış kaynaktan muvazzaf astsubaylığa alınanların atama ve yer değiştirme işlemleri neye göre yapılır? Dış kaynaktan muvazzaf astsubaylığa alınanların kıta, karargah ve kurumlara atanmalarında T S K atama ve yer değiştirme yönetmeliği hükümleri uygulanır.
Ve son sorumuz arkadaşlar. Dış kaynaktan temin edilen muvazzaf astsubay adayları askerlik yükümlülüğünü yerine getirmiş sayılırlar mı? Askerlik yükümlülüğünü daha önce yerine getirmemiş olan, temel askerlik ve muvazzaf astsubaylık anlayışı kazandırma eğitiminden çeşitli nedenlerle ilişiği kesilenlerin bu eğitimde geçirdikleri süreler ile bu eğitimi müteakip astsubay nasbedilenlerden deneme süresinin bitimine kadar ayrılanların temel askerlik ve muvazzaf astsubaylık anlayışı kazandırma eğitimi ile muvazzaf astsubaylıkta geçen süreleri askerlik hizmetinden sayılır. Toplam hizmet süreleri askerlik yükümlülük sürelerini karşılayanlar askerlik hizmetini yerine getirmiş sayılırlar. Noksan hizmeti olanların bu süreleri tamamlatılır. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere muvazzaf astsubay temini ile ilgili olan sık sorulan sorulardan bahsettik. Bir tavsiye vermek gerekirse videomuzu tekrar tekrar izleyerek bilgilerinizi pekiştirmek maksadıyla da önemli geçtiğimiz kısımları kalın punto veya daire içine aldığımız kısımları önemli olarak not edebilir, tekrar ederek dediğim gibi bilgilerinizi pekiştirebilirsiniz. Bunun dışında bizlere destek olabilmek için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı ve değerli görüşlerinizi bizlere iletmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca aklınızdaki diğer sorular ve kitap alım satım işlemleri için w w w nokta askeri sınav kitapları nokta com adresimize, sosyal medya hesaplarımıza veya beş yüz otuz dört beş yüz yetmiş otuz üç on iki numaralı hattımızdan bizlere ulaşabilir, iletişim sağlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.